Programı arz ediyorum.
Sayın Valim, çekiyorum.
Ama çok hızlı bir müdahaleyle biz Allah'a hamdolsun eğitimi kesintisiz hale getirerek Hatay'da devam ediyoruz. Ve bugün tamamlanan, devam eden ve proje aşamasında olan okullarımız ve dersliklerimiz tamamlandığında Hatay'da 5 Şubat'taki dersliklerimize 2000 yeni derslik daha ilave olmuş olacak. Doğru mu Sayın Valim? Yani 14.500 dersliğimiz 17.000'e yaklaşmış olacak. Bu da şu demek, Hatay inşa ve ihya faaliyetleriyle beraber deprem öncesinden daha iyi bir konuma eğitim altyapısı olarak geliyor.
Eğitim kurumlarımızın üçte birini biz kaybettik. Bu süreçte süratle eğitim öğretime başlama bakımından tarihin en büyük iyileştirme operasyonunu Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bakanlarımız, kamu kurum kuruluşlarımız, sivil toplum örgütlerimizle beraber bugün karşımızda oturan hayırsever vatandaşlarımızın da desteğiyle operasyonu başlattık. İlk önce 422 tane okulumuzu bakım onarımdan geçirttik. Daha sonra devamında bizler 100 tane okulumuzu da eğitim öğretim hizmetine aldık ki bunun ortalama derslik sayısı 718. Bizim 5 Şubat'taki öğrenci sayımız 434 bindi. Haziran ayında okulları kapatıyor idik. Öğrenci sayımız 313 bine düşmüştü. Fakat bu yoğun çalışmalar sonucu çok şükür bu sene okullarımızı 400 bin öğrencimizle kapattık. Yani yaklaşık bir 34 bin öğrencimiz dışarıda. Ve bu 34 bin öğrencimizin de takribi 129 bin, 130 bin civarında ailesiyle beraber kalıyorlar. İnşallah bu dönem bu okulumuz da başta olmak üzere okullarımızla beraber dışarıda olan öğrencilerimizi, vatandaşlarımızı da tekrar ilimize çekeceğiz.
Vermemesi gereken bir ilçe. Biz de biliyorduk ki velilerimizin de talepleri vardı.
Yayladağ'ında en önemli eksik sınavla alan liseydi. Yani herkesin bizden talebi bu oldu. Bizlerin de gençken hayali buydu. Ben de sınavla alan bir lisede mezun oldum Antakya'dan, Antakya Lisesi'nden mezunuz. Eğitimle alakalı velilerimiz de gerçek manada çocuklarına Yayladağ'ımızda çok özen gösteriyorlar. Deprem sonrası gördük.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bu çok iyi oluyor. Havadan oluyor.
Ben sadece şöyle, biz burayı belirli bir yerden, çimen bir yerden falan.